Doktor Polaton'la YKS savaşları devam ediyor. Hocam iyi, her şey hoş, güzel de ben bu hız zaman problemini nerede kullanacağım? Yani bakkalda işime yaramıyor. Fırında kullanmıyorum. Tabii ki siz fırına gittiğiniz zaman şurada bana işte x eşit v çarpı t kadar ekmek ver demiyorsunuz. Bunu arkadaşlar mühendis olduğunuz zaman, fizikçi olduğunuz zaman kullanacaksınız. Ama ben ondan önce üniversite sınavına hazırlanırken kullanmayı keşfettim. Nasıl mı? Gelin hep birlikte göz atalım. Üniversite sınavlarına 10 ay kala şöyle bir kendimi test edeyim dedim. İlk kez hayatımda deneme sınavına giriyorum. Bir baktım facia sonuçlar. Yani böyle 3 net, 5 net, yani 10-12 net en fazla. Ne yapıyorum ben dedim. Bir baktım fen liseliler, Anadolu liseliler dehşet netler çıkarıyor. Bu adam bunu nasıl yaptı? Hemen x eşit v çarpı t formülü aklıma geldi. Nasıl mı? Şimdi x eşittir v çarpı t. Yani yol eşittir hız çarpı zaman. Sen bunu kullanarak bir hedefe varıyorsun. O hedef benim için neydi? İstanbul Teknik Üniversitesi. Yani belli bir hızda giderek o yolu aşmam lazım. Ne kadar sürede? 10 ay zamanında aşmam gerekiyor. Peki fen liseli arkadaş o güne kadar nasıl yapmış? Bak şimdi. Fen liseli arkadaş ilk bir yıl X yolunu V hızıyla almış. İkinci sene yine aynı X yolunu yine V hızıyla düzenli bir şekilde çalışarak bitirmiş. Yani hedefine dolu dolu devam ediyor. Burayı da böyle aşmış. Üçüncü yıl yine V hızıyla yolu bitirmiş. Geriye sadece dörtte birlik kısım kalmış. Yani onun hayalindeki hedefin şöyle yarısı, dörtte biri ve dörtte üçü. Burayı ilk sene doldurmuş. İkinci sene doldurmuş. Üçüncü sene çalışmış. Ben ise geldim şöyle tam sınava 10 ay kala, bir yıl bile değil. Tam şurada Keşfettim. Neyi keşfettim? Ya birileri sınava giriyor. Ben de hazırlanayım. Şurada 10 ayım kaldı benim. 10 ay. Kabaca benim ne yapmam lazım arkadaşlar? Benim şu fen liseli ile birlikte aynı zamanda artık ikimizin son ayı var. 10 ayı var. Yani bunun da 10 ayı kaldı. Benim de 10 ayım kaldı. Ama bu 10 aya gelene kadar şu kısımları 3 yıl boyunca dolu dolu geçirmiş. Peki benim bu kalan 10 ayda aynı anda doldurabilmemiz için tüm duvarı ne yapmam lazım? Soru. İşte x eşit v çarpı t'nin ilk uygulamasını o zaman keşfettim. Ne yapacağım dedim ben? Hızımı aynı duvarı örmek için son ayda benim 4V yani 4 katına çıkartmam lazım ki kalan x yolunu 4V ile tamamlarsam Fen Liseli'nin tamamladığı duvarı, yolu ben aynı zamanda bitirmiş olurum. O güne kadar örneğin Fen Liseli arkadaş 4'er saat düzenli çalıştıysa benim bu aynı hedefi inşa edebilmem için artık son 10 ay günde 16 saat çalışmam gerektiğine karar verdim. Peki yapabildim mi sizce? Bunları diğer videolarda konuşacağız. Hoşça kalın.
2020 TYT AYT'ye kadar her gece saat 23.59'da canlı yayında buluşuyoruz.